Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Baykar Teknoloji'nin Genel Müdürü Haluk Bayraktar, aldıkları teklifi CNN Türk canlı yayında ilk kez açıkladı. Vergi rekortmeni tartışmalarına da yanıt veren Bayraktar, neden en fazla vergiyi Baykar veriyor? Türkiye'nin savunmacılık ihracatının %30'unu Baykar yapıyor, bu kadar basit, dedi. Baykar Teknoloji Genel Müdürü Haluk Bayraktar'ın açıklamaları şu şekilde: Baykar Türkiye'nin ve dünyanın en büyük silahsız hava savunma sistemi ihraç eden firma. Afrika'dan Asya'ya kadar 33 ülkeye ihracat yapan bir firma. Son 20 yılda yaptığımız gelirlerin çok büyük bölümü ihracattan. Önceden parasını verip Amerika Birleşik Devletleri'nden satın alamıyorduk. Şimdi Türkiye bu teknolojiyi üretip kendi ihtiyaçlarını karşılıyor. Hem de ihracat yapıyor. SİHA ne zaman başarılı olsa bir karalama kampanyasına maruz kalıyor ve bu maalesef seçim dönemleri öncesi ortaya çıkıyor. Bu ülkede vergi vermek kutsaldır ve biz ihracattan aldığımız geliri vergi veriyoruz. Neden en fazla vergiyi Baykar veriyor? Türkiye'nin savunmacılık ihracatının %30'unu Baykar yapıyor, bu kadar basit. Tekelleşme diyorlar ya, Baykar firmasının dünyada örneği yok. Bir firma düşünün, hayatında bir kere kredi kullanmamış, nakit hibe almamış. Ülke savunmasını iki tane ürünle, savunma ihracatının %30'unu yapan firma Baykar. Türk savunma harcamalarına baktığınız zaman, bu kaynakların %1'i bile Baykar'a verilmiyor. Nasıl tekel oluyor Baykar? Bu cehalet. Vergi rekortmeni olmak suç mu? Sistematik bir iftira kampanyasına maruz kalıyoruz. SİHA ne zaman başarılı olsa karalama kampanyasına maruz kalıyoruz. Maalesef bu seçim dönemleri öncesinde ortaya çıkıyor. Bu ülkede vergi vermek kutsaldır ve biz ihracattan aldığımız geliri vergi veriyoruz. Neden en fazla vergiyi Baykar veriyor? Türkiye'nin savunmacılık ihracatının %30'unu Baykar yapıyor, bu kadar basit. Bunu söyleyen bir ekonomist. Bizimle ilgili ne zaman bir haber çıksa, yalanlar iftiralara maruz kaldığımız için gündeme gelmek istemiyorum. Bu yüzden ben vergi rekortmenliği listesinde açıklanmak istemedim. Vergi vermek kutsal bir görevdir ve bizim için de bir gururdur.
Bizim Baykar olarak tek hedefimiz savunma sanayinde ülkemizi tam bağımsız bir ülke yapmaktır. Kendi kaynaklarımızla insansız hava uçağı geliştiriyoruz, Kızılelma gibi. Hedefimiz bu sene Kızılelma'yı seri üretime almak. TB3 de bizim kendi öz kaynaklarımız ile geliştirdiğimiz bir teknoloji. Fabrikamızda 4500 kişi çalışıyor. Ekranda görülenler gelir vergisi. Kendi sektöründe en çok kurumlar vergisi ödeyen bir firma Baykar. Diğer iftira kampanyası teşvik üzerinden yapılıyor. Biz hayatı boyunca devlet desteğinden hibe yardımı almadık. Türkiye'de yatırım tüm firmalar bakanlığa başvurup teşvik alır. 2012'den bu yana 87 bin firmaya teşvik verilmiş. 760'ı savunma sanayinde verilmiş. Nakit hibe yardımı almayan tek firma Baykar. Yabancı yatırımcılar nakit hibe alıyor. Buna rağmen cımbızla çekiyorlar. İmtiyaz varmış gibi iftira atılıyor. Baykar bazı mahfiller bu iftiraları sürdürüyor. Bizler sonuna kadar çalışacağız. Hiçbir iftira bizi durduramaz. TUSAŞ firması devletten nakit hibe alıyor. Biz ise ihracattan kazanıyoruz. Buna rağmen imtiyaz varmış gibi algı yaratılıyor. Baykar'ın kuruluşundan bu yana gelirlerinin %83'ü ihracattan. Bir sürü ülkeden bize teklifler var. Vergi verme, sana para verelim diye. Biz ülkemiz için yapıyoruz. Geçen yıl tek kalemde en büyük ihracat sözleşmesine imza attık. Yaptığımız teknoloji ile tonlarca ülke Türkiye'ye güveniyor. Bu mahfiller herhangi bir delil olmadan papağan gibi iftiraları tekrar ediyorlar. Ovaköy'den Basra'ya uzanacak Kalkınma Yolu projesiyle ilgili açıklama yapan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Kalkınma Yolu koridorunu Irak'la beraber hayata geçireceğiz inşallah. Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'ın da bu sürece dahil olacağı gözüküyor, dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Anadolu Ajansı muhabirine, ulaştırma sektöründe geçen yıl yaşanan gelişmeler ve 2024 yılı beklentilerine ilişkin değerlendirmede bulundu. Kahramanmaraş merkezde 6 Şubat 2023'te meydana gelen depremlerden sonra bölgede yoğun bir çalışma yapıldığına işaret eden Uraloğlu, bakanlık olarak bölgede neye ihtiyaç varsa karşılanması için uğraştıklarını söyledi.
Uraloğlu, Türkiye'nin doğusunda ve batısında ticaret hareketinin yoğun olduğunu belirterek şunları kaydetti. Burada 3 ana koridor var. Kuzey Koridoru, Güney Koridoru ve Orta Koridor. Türkiye, Orta Koridor üzerinde yer alıyor. Orta Koridoru, Hazar Denizi geçişi hariç, Pekin'e kadar demir yoluyla tamamlayabiliyoruz. Pekin'den Londra'ya kadar bir yükü çok rahatlıkla ulaştırabiliyoruz. Burada ayrıca İran üzerinden Rusya'dan geçen Kuzey-Güney Koridoru hayata geçirilmeye çalışılıyor. Türkiye'nin doğu-batı koridorlarını besleyecek kalkınma yolunu kuracağını bildiren Uraloğlu, şu ifadeleri kullandı. Kalkınma yolu koridorunu Irak'la beraber hayata geçireceğiz inşallah. Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'ın da bu sürece dahil olacağı gözüküyor. Buradan deniz yoluyla gelen yükleri demir yoluna aktardığımızda artık Avrupa'nın her köşesine demir yoluyla gidebileceğiz ya da Türkiye'nin herhangi bir limanından tekrar denize aktarabileceğiz. Bu koridorun böyle bir faydası olacak. Aynı zamanda orta koridoru da destekleyici bir koridor olacak. Yani bu bölgedeki enerjinin hem batıya hem de gerektiğinde doğuya, Çin'e kadar gitmesine imkan sağlamış olacak. Uraloğlu, Zengezur Koridoru ile ilgili Türkiye, Azerbaycan ve İran'ın çalışmalar yürüttüğüne işaret etti. Ermenistan'ın da söz konusu koridordaki 43 kilometrelik kesime müsaade edeceğini anlatan Uraloğlu, ifadeleri kullandı. Çünkü o da bu işten faydalanacak. En son aldığımız bilgiler bu yönde. Zengezur koridorunda Azerbaycan kendi tarafını yapıyor. Ermenistan tarafının nasıl yapılacağıyla ilgili netleşme yok. Zengezur koridorunda, bizim tarafa geldiğimizde Dilucu, Iğdır tarafıyla ilgili ihalemizi yaptık. Bu yıl mevsimle beraber çalışmalara başlayacağız. Kalkınma yolunun çok büyük bir proje olduğunun altını çizen Bakan Uraloğlu, proje bitme aşamasında. Kalkınma yolunda enerji ve ulaştırma sistemlerini düşündüğümüz zaman 15 milyar dolarlar civarında bir yatırım olacağını söyleyebilirim, değerlendirmesinde bulundu. Marmaray'dan, gece saatlerinde Avrupa'ya giden yük trenlerinin geçtiğini dile getiren Uraloğlu, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde de demir yolu yapıldığını ve bu yolun bağlantıları için çalışmalar yürütüldüğünü sözlerine ekledi.